Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz. Bakalım bugün neler olacak. Bildiğiniz üzere ya da bilmediğiniz üzere ee, yeni bir server açıldı. Gerçi eskiden vardı. Fakat isim değişikliğine gitti. İsmi ise Hypixel. Hypixel'ı bilmeyenleriniz için söyleyeyim. Ee, nedir? Bilgisayar sürümünde olan bir server'dır ve şu anda çok büyük hata yaptık. Neyse, biz hiç ortaya gitmeyelim bu seferlik. Ee, bilgisayarda vardı öyle bir server. Çok güzel bir serverdı. Hiçbir lag yoktu. Ben de ee, eski adıyla oynuyordum. Eskidenki adını da söyleyeyim bu arada. Blade Storm, yani Blade Storm. Nasıl bir şey oluyor Türkçesi? Ee, keskin fırtına mı, öyle bir şey oluyor zannedersem. Blade bıçak bir şey bir şey işte ya, neyse. Konumuz o değil şimdi. O serverda şu anda hiçbir lag yok yani, sıfır lag. Çok güzel bir server. Fakat ben neden onda oynayamıyorum? Onu şu anlık anlamış değilim. Oynayabiliyorum normalde ama isim değişikliğinden sonra şöyle bir şey oldu bende. Eee nasıl diyeyim ya? Durun bir dakika şimdi. Cümleyi toparlayamadım. Ya. Şöyle bir şey oluyor. Chunkları yükleyemiyor ya. İşte yarım saattir söylemeye çalıştığım şey bu kadar basit aslında. Chunkları yükleyemiyor nedense. Gördüğünüz gibi Lifeboat S G'de öyle bir sorun yok yani. Direkt yüklüyor çat çat çat. Onun neden kaynaklandığını bulabilirsem orada da güzel şeyler var. Ee, mini games'ler var. Brawl diye bir şey var bu arada. Oynamanızı tavsiye ederim eğer sizde böyle bir sorun yoksa. Ya bu ne? Burada kaldık. Aman abi, şurada birisi var. Kapışıyorlar. Yok, kapışmıyorlarmış. Kapışıyorlarmış. Aman abi, kafa atarım sana. Hop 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 hop. Geberdi. Aman abi, sen de bittin. Kaçma, geliyorum. Hatta olmadı biz şunları da giyelim. Yalnız biz şurada zincir bir şey almamış mıydık ya? O yok şu anda. Nereye kayboldun hacım? Ça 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 ça. Ve geberdi. Güzel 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 güzel. Bundan da kurtulduk arkadaşlar. Şunu da giyelim hemen. Hop, şurada ok var.
Ama alamıyoruz galiba, o bir, bir bak. Şurada bir yer var. Bakalım orada chest'te ne çıkacak. Demir çıktı. Gold çıktı. Bu, bu çıktı. Bu, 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 bu. Neyse işte bunlar çıktı gördüğünüz gibi. Şöyle devam edelim. Bu oyunu da kazanmayı planlıyorum. Bakalım neler olacak. Aman abi kaçıyorum. Bu arada yüz altmış aboneyi geçtik arkadaşlar. Çok güzel oldu. Kısa süre içinde şu hakkında kısmını da doldurmayı düşünüyorum. İnşallah unutmazsam. Hop, şuranın bir tepesine çıkalım. Burada böyle bir yer yaptıklarına göre buranın tepesinde bir şey olabilir. Hop hop. Yokmuş. Mal oldum şu anda. Çok güzel mal oldum yani. Burada neler var? O kadar şey koymuşum, bir sandık mı koymadın? Best house ever demiş. Gerçekten çok güzel ev. Hop, şu yiyeceklerimizi alalım. Onlar bizim için değerli. Şunları alalım ki başkası alamasın. Hemen bunu giyin. Bunu giyin abi. Şöyle bir envanter düzeni. Şunu da şuraya alalım. Bunu da buraya alalım. Ama okumuz yok, o sıkıntı. Ah, bir de okumuz olsa. Yayımız var, okumuz yok ya. Bu kadar olur ya. Neyse biraz şöyle şuraya geçelim bakalım. Burada inşallah doğru düzgün bir şeyler çıkar. Hop. Hop, buradan çıkış yok. dört kişi kaldık arkadaşlar bu arada. Bakalım birinciliği oynayabilecek miyiz? Chestler yenilendi. Boş ver, boş ver abi. Hiç oraya uğraşmaya değmez. Şu anda deathmatch'ın başlamasına dört dakika kaldı. Bakalım neler yaşanacak. Şöyle bakalım şuradan bir şeylere. F O V'u biraz oynamışım gibi hissettim ama herhalde oynamamışım da. Bilmiyorum, neyse devam edelim. Bakalım buradan çubuk çıktı. Ay. Şuradan şöyle devam edelim. Ah, bir tane daha demirimiz olsaydı keşke. Aman abi şuradan devam edelim. Buralarda bir yerde chestler vardı ya. Nerede abi, ben mi yanlış hatırlıyorum? Yok, burada. Hop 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 hop. Hop hop hop. Bakalım başka bizim neyimiz eksik şu anda? Bizim pantolonumuz eksik. Şuradan şu pantolonu alalım. Şöyle çöplerimizi bir atalım şuraya. Hop. Deathmatch'in başlamasına da üç dakika kalmış bu arada. Hemen şuradan bir tane şey. Ay. Gitsem mi gitmesem mi? Adam ya benden daha çok geliştiyse. O da bir korkutucu bir şey. Eğer benden daha çok geliştiyse beni keser. Deathmatch'e kalmadan da ölmek istemiyorum bu arada. Deathmatch'te şansımız olmasını. Hih, buraya geliyor. Aman abi şöyle. Şöyle. Bakalım gizli gizli.
Zannedersem gitmiş. İnşallah doğru zannetmişimdir. Bakalım hemen şuraya, şuraya, şuraya gidelim. Aman abi bok çıktı. Şöyle devam edelim abi. Neredesin sen? İnşallah şuradaki sandığı almamıştır. Bir orada şansımı denemek istiyorum. Ve adam orada bu arada. Hemen hiç ona uğraşmayalım. Hemen şuradan girelim ve onu alalım. Zannedersem buradan da yol. Evet buradan. Doğru hatırlamışız. Evet şuradan. Aha çok güzel oldu. Evet. Aradığınız kan bulundu be. Hop hemen şuradan demir kılıcımı çekerim. Ya abi ben niye bu crafting table'lardan bir şey yapamıyorum? Abi. Neyse ya. Yapamıyormuşuz herhalde. Şunu şuraya alalım abi. Bunu buraya alalım. Bunu buraya alalım. Okumuzu da şuraya alalım da havamız olsun be. Hava için koyuyoruz yani. Çaktırmayın. Şöyle gidelim arkadaşlar. Oradaydı adam. Deathmatch'e bir dakika kala neler yaşanacak. Zırh setimiz o kadar güzel olduğu söylenilemez. Zincir pantolon bulsak aslında çok güzel olabilir. De bulamıyoruz işte, sıkıntı orada. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Bakalım böyle bir bakış açısına girelim. Aman abi şöyle koşarım. Hop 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 hoppa. Bu arada Survival serisine de devam edeceğim arkadaşlar. Ee, ona biraz ara verdim. Çünkü yapacak bir şey çok fazla bir şey kalmadı. Yani biraz ara vereyim ki yapacak şeyleri yavaş yavaş yapalım. Aslında şu adam arkadan saldırsam diyeceğim de şimdi zaten deathmatch başlayacak. Birkaç kere vurursam benim yararım olur diyecektim. Vuramadan bitti. Hadi bakalım şöyle hemen vurmaya hazırlanalım. Hop. Aman abi öleceksin. Zaten çok canını götürdüm ve kazandım. Çok güzel. Bu turu da kazanmış olduk arkadaşlar. Bakalım. Saat öyle. Hop bakalım. Zırhlarımız da duruyor. Ben şimdi videodan sonra bir el daha oynarım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bu videoluk benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.